Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, şimdi DOF Robotik halka arz ne zaman satalım bu hisseyi gibisinden bir sürü videolar var, bir sürü yorumlar var. Bu hisseyi arkadaşlar ben çoktan sattım, hiç de pişman değilim. Şöyle ki maliyet sıfırlama tekniğini eğer ki halka arzlarda güzel bir şekilde kullanırsanız kafanız rahat bir şekilde hiç grafiklere bakmadan, işte yükseliş ve düşüşlere takılmadan yatırımcı olursunuz. Uzun vadeli güzel yatırımlar yaparsınız. Şimdi bu hisse 45 lirada halka arzı gerçekleştirmişti. Şu anda 198,5 lirada işlem görüyor. Yani halka arz olduğundan beri yatırımcısına %264,5 oranında para kazandırmış. Güzel bir şey. Yani bu hisse bu şekilde gitti. Bundan sonraki halka arzlar hep böyle gidecek diye bir şey söz konusu olamaz. Biz her halükarda yatırımcı olduğumuz için hisselerimizi arkadaşlar halka arzlarda %100 kar edince hisselerimizin yarısını satıp, yani kendi ana oraya yatırdığımız ana paramızı çekip ne yapıyoruz? Geri kalan yani sıfır maliyetle hisselerimizle yola devam ediyoruz. Şimdi ortalama sizin elinizde de muhtemelen şu anda daha bozmadıysanız 50 adet DOF Robotik halka arz hissesi vardır. Şimdi bu 50 adeti arkadaşlar 90 lirada satışını gerçekleştirdiğini varsayarsak, yani siz %100 kar edince 45 liradan 90 liraya çıkınca, yani elinizdeki hisselerin yarısını sattığınız zaman oraya yatırmış olduğunuz kendi ana paranızı çekmiş oluyorsunuz. Yani bu da ne yapıyor arkadaşlar? 25 tane hisseyi 90 lirada sattığınız zaman 2250 lira gibi bir para yapıyor. Zaten siz bunun halka arzına katılırken de bu kadar para yatırmış olmanız gerekiyor. Yuvarlak hesap yapıyorum. Yani 53 küsür gibi bir hisse vermişti ama ortalama herkesin 50 hisse aldığını varsayarsak. Şimdi yani bu hisseyi 90 liradan yarısını satıp 25 tanesini, 50 tane hissenin 25 tanesini sattığınız zaman kendi ana paranızı çekiyorsunuz. Geriye kalan 25 hisseniz de bugüne kadar size 4887,5 lira gibi bir para kazandırmış oluyor. Bana sorarsanız hocam ben bu hissede işte %200'ün üzerinde kar etmişsem satayım çıkayım derseniz ben bu şeye katılmıyorum arkadaşlar. Hani bir hissede %200 kar ettin diye, kısa vadede kar ettin diye o hisseye çıkman anlamına gelmiyor. Yani uzun vadeli yatırımcıysan ve sıfır maliyetle hisseyi elde etmişsen bence o hisse orada kalsın. İsterse %500 olsun, isterse %1000 olsun. Yani borsada amacımız sıfır maliyetle halka arzlarda özellikle sıfır maliyetle hisse toplamak olduğu için beni takip eden insanlar da genellikle bu yöntemi deniyorlar. Yorumlara yazarlar zaten. Geçmişte de bu tekniği kullandık sürekli. Sıfır maliyetle hisse topladığınız zaman arkadaşlar uzun vadede yıllar boyunca bir sürü, yani binlerce hisse biriktirmiş oluyorsunuz. Ve bu hisselerin bundan sonraki işte Karlarından faydalanıyorsunuz. Yani bedelsiz sermaye artırımlarından, işte temettülerinden faydalanıyorsunuz. Yükselişinden faydalanıyorsunuz. Bu ise bu fiyatlarda belki kalmayabilir, belki tekrar çakılabilir, böyle 45 liranın altına da düşebilir. Bundan sonra hiç umurunuzda olmasın. Eğer ki maliyetinizi sıfırladıysanız. Vallahi maliyet sıfırlamadıysanız da bence şu anda riskli bir şekilde, spekülatif bir şekilde yükseliş gösteriyor. Ama bu şekilde yükselecek anlamına gelmiyor. Yani böyle zirveyi de zirveyi de zirveyi de görecek anlamına gelmiyor. Bir çakıldı mı, yani bir düşüş gösterdi mi? İnanın size o kar ettiğiniz gibi düşündüğünüz gibi o 4000 5000 liralar falan var ya, o paralar arkadaşlar yavaş yavaş hepsi eriyecek. Hiç size satış fırsatı da vermeyecek. Yani benim kendi görüşüm, yani yarısını satmanız %100 hatta kar ederken, yani yarısını satıp geriye kalan hisseleri de uzun vadeye bırakmanız. Yani bu hisse hakkında diyebileceğim en ideal, en mantıklı şey budur. Ya hocam işte ben kısa vadede çok para kazanmak istiyorum. Bu hissede biraz daha bekleyeceğim. Yarın da yükselecek, öbür gün yükselecek. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Borsada kumara çevirirsen bir gün kaybedersin yani. Sürekli bu yükseliş bu şekilde devam etmeyecek, haberin olsun. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum.